Saygı Öztürk'ün köşe yazısı. Başlık, Yavaş'ın Gökçek hakkındaki şikayetine hakim, derhal beraat, dedi. Ankara Adliyesi, eski ve mevcut büyükşehir belediye başkanları arasındaki davada, ilginç bir karara sahne oldu. Hakim, tarafların savunmalarını yapmaları, kanıtları sunmaları ve belirtilen duruşma gününde mahkemede bulunmalarının bildirildiği, tensip zaptı ile kararını verdi. Sanığın derhal beraatine karar verdi. Karara itiraz edildi. Ankara Bölge Adliye Mahkemesi yirminci Ceza Dairesi, sanık hakkında tensip kararıyla beraat verilemeyeceğine ilişkin Yargıtay kararları bulunduğunu belirtti, İlk derece mahkemenin kararını bozdu, yargılamanın yeniden yapılmasına hükmetti. Bu sözler Melih Gökçek'ten. Melih Gökçek, bin dokuz yüz doksan dört ila iki bin on yedi tarihleri arasında Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı olarak görev yaptı. Seçim dönemi beklenmeden Cumhurbaşkanı'nın isteği üzerine görevinden istifa etti ve bu göreve Sincan Belediye Başkanı Mustafa Tuna getirildi. Tuna, Gökçek dönemindeki birçok uygulamaya son vermişti, aldığı kararların bazılarına Gökçek tepki göstermişti. Gökçek, iki bin on dokuzda Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na seçilen Mansur Yavaş'ı da her fırsatta televizyonlarda eleştiriyor, sosyal medyada aleyhte paylaşımlarda bulunuyordu. C N N Türk Televizyonu'nda Ahmet Hakan'ın sunduğu, Tarafsız Bölge, programında da eleştirilerini sürdürdü. Mansur Yavaş döneminde, belediyeye ait on beş şirketin tamamının battığını, Yavaş'ın, rezil rüsva, olduğunu, basın yayın bütçesine doğrudan temin yoluyla alımlar yapıldığını, pandemi dönemindeki yapılan yardımların abartıldığını, sorularına cevap vermediğini öne sürdü. Gökçek, Yavaş için, çapsız, zekası yok, kabiliyetsiz, beceriksiz, vizyonsuz ve benzeri sözcükler kullandı. Hakimden hızlı karar. Mansur Yavaş'ın avukatı Hilmi Güllü, müvekkiline yayında hakaret edildiği iddiasıyla suç duyurusunda bulundu. Şikayet üzerine Ankara Cumhuriyet Savcılığı altı Ekim iki bin yirmi üçte Mansur Yavaş'a hakaret edildiği gerekçesiyle iddianame hazırladı. Açılan kamu davası Ankara yirmi altıncı Asliye Ceza Mahkemesi'nde ele alındı. Normal koşullarda, bir kişi hakkında ceza davası açıldığında, mahkeme tarafından taraflara, tensip zaptı, denilen belge gönderilir. Belgede tarafların savunmalarını yapmaları, kanıtları sunmaları ve belirtilen duruşma gününde mahkemede bulunmaları bildirilir.
altı Ekim tarihli iddianame, yirmi altıncı Asliye Ceza Mahkemesi'ne gönderildi ve mahkeme on altı Ekim'de kararını verdi. Taraflar dinlenmeden düzenlenen tensip zaptıyla, sanığın atılı suçtan derhal beraatine hükmetti. Hakim kararında bunun gerekçesini şöyle yazdı. Yargıtay'ın içtihatlarında da belirtildiği gibi, kişilerin lekelenmeme hakkı ilkesi, Türk ceza hukukunda da benimsenmiştir. C M K'nın iki yüz yirmi üç bölü dokuz uncu maddesinde derhal beraat kararı verilebilecek hallere atıfta bulunulmaktadır. Ceza muhakemesi sistemimizde, derhal kavramının, o ana kadar toplanılmış deliller ile yetinilip başkaca bir tahkik ve tetkik yapmadan karar verilmesini ifade eder. İsnat olunan eylemin atılı suçu oluşturmaması veya müsnet fiilin suç olmaktan çıkarılması gibi başkaca bir araştırmayı gerek olmayan hallerde derhal beraat kararı verilmesi gerekir. Bozma gerekçesi. Mahkemenin tensiple, derhal beraat kararını, Mansur Yavaş'ın avukatı istinafa taşıdı. Dosya Ankara Bölge Adliye Mahkemesi yirminci Ceza Dairesi'ne gönderildi. Mahkeme, duruşma açılıp taraflar çağrılarak delillerin değerlendirilmesi ve buna göre hüküm kurulması gerekirken, ilk derece mahkemenin, tensip kararıyla, sanığın derhal beraatine karar verilmesini hem kanun hem de Yargıtay kararlarına göre mutlak bozma nedeni olarak değerlendirdi. Böylece, beraat hükmü bozuldu. Yeniden bir karar verilmesi için dosyayı ilk derece mahkemesine gönderdi. Bölge Adliye Mahkemesi yirminci Ceza Dairesi, dokuz Eylül iki bin yirmi dört tarihli ilk derece mahkemenin verdiği tensiple, derhal beraat kararını bozma gerekçesini şöyle açıkladı. Mahkeme tarafından vicdani kanaatin oluştuğu duruşma sürecini yansıtan tutanaklar, belgeler ve gerekçe içeriğine göre maddi ve hukuki yönden yapılan incelemede, sanık hakkında Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın altı Ekim iki bin yirmi üç tarihli iddianamesi ile katılana yönelik hakaret suçunu işlediği iddia edilerek T C K dört Şubat yüz yirmi beş maddesi uyarınca cezalandırılması istemiyle kamu davası açılmıştır. Taraflar çağrılmadan yapılan yargılamada sanığın hakaret suçundan beraatine karar verilmiş ise de, Yargıtay dördüncü Ceza Dairesi'nin iki bin yirmi bir bölü yirmi dört bin dört yüz yirmi iki esas, iki bin yirmi bir bölü üç bin iki yüz seksen karar ve benzer mahiyetteki kararları ile de belirtildiği üzere iddianame düzenlenmesi üzerine duruşma açılıp, taraflar çağrılarak, delillerin değerlendirilip tartışılması ve sonuca göre hüküm kurulması gerekir.
Tensip zaptı ile beraat kararı verilmesi, yargılama safahatına ilişkin usul hükümlerine aykırı davranılması mutlak bozma nedeni olarak kabul edilmektedir. Somut olayda iddianamenin kabulünü müteakiben taraflar çağrılarak, delillerin değerlendirilip tartışılması ve sonuca göre hüküm kurulması gerekirken, tensip zaptı ile beraat kararı verilmesiyle, yargılama safahatına ilişkin usul hükümlerine aykırı davranıldığı anlaşılmıştır. Mahkeme tarafından verilen hükmün yasa uyarınca, bozulmasına karar verilmiştir. Hakimin yeni kararının nasıl olacağını da bekleyip görelim. Bu yazı Saygı Öztürk'ün köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Son olarak bizi hangi şehirden veya hangi ülkeden dinlediğinizi yorumlara yazabilir misiniz?